Burada yapılan pinçolardan bazıları.
Ah, tiene lo del código Q R.
Burası böyle bir avlu gibi. Binaların ortasında. Heh.
Birinci pincho Idiazabal peyniri çorba. Sopa de Idiazabal. Idiazabal Bask yöresel peyniri bu çorbada inanılmaz güzel. Ilık bir çorba, keklik yumurtası, mantar ve zeytinyağı var.
Bunun içinde keklik yumurtası varmış. Ee, nasıl bir şey acaba? Önce onu şöyle bir bölmek lazım.
Gracias.
Ya salieron las cocochas. ¿Queréis alguna?
Eh, pero que es la ración pensaba que era muy grande.
Şöyle bir deneyelim nasıl.
Un pincho para que pruebe ella, a mí no me.
Tuzlu, yoğun bir tadı var. Mantar da var içinde galiba. Hmm. Hmm. İyi ki birer tane almışız. <laughs> Harika. Yani değişik tatların birleşimi çok hoş olmuş.
İkincisi kıtır yufkalı böreği. Karides var, mantar, sebze ve özel sosu. Harika bir pincho.
Ben de şunun tadına bakayım. Kadayıf gibi gözüküyor ama nasıl bir şey? Kestik böyle. İçinde karides var.
Karides, mantar,
Görünüşü biraz da bir kesince böyle
sebze.
çok iç açıcı değil ama bakalım tadı nasıl? Hmm.
Çok güzel.
Vay canına.
Bu um, şey,
Beklediğimden kat kat güzel ya. Çok güzel.
uh, dün, dün, dün yemek gibi, dün kokteyl yemek gibi.
Doğru, kokteyl yemeği gibi.
Bunu yapıyorlar.
Ama İspanya'daki düğünlerin kokteyli.
Evet.
Üçüncüsü kokocha, yani bacalao balığı yanak kısmı demek. Bacalao, Kuzey İspanya'nın Kantabria denizden geliyor. İspanya'da ve Portekiz'de biz bunu çok yiyoruz.
İçi nasıl? Şöyle yandan. Can you show it from the side?
I mean, it's got cheese, so it's very soft.
Hmm.
This is the meat.
Deniyorum kokoça. Hayatımda yediğim ilk kokoça. <laughs>
Cococha.
Hmm. Gerçekten çok yumuşak. <laughs> My feet hurt. Yalnızca bacalao satan, bacalao balığı satan bir yer bulduk. Bakar mısınız? Hepsi tuzlanmış balık. İspanya'da bu çok yeniyor. Bu yanak gıdık kısmı. Bu da değişik kısımları. Hepsi tuzlanmış halde bu şekilde satılıyor. Gelirseniz deneyin, lezzetli bir balık.
Günaydın. Bilbao'da yine bulutlu ve kapalı bir sabah. Buradaki ikinci günümüz. Bugün yarım saat uzaklıktaki e, ufak bir kıyı kasabasına gitmeyi düşünüyoruz. Castro Urdiales. Bu arada karşıdaki köprüyü görüyorsunuz. Biraz daha yaklaştırayım. Altında bir grafiti var. İspanya'nın çoğu yerinde sokaklarda grafiti görebilirsiniz. Ama bunu buraya kim yazmış, nasıl yazmış hayret ettim. Şöyle bir yerde bile grafiti var. Castro Urdiales'e geldik. Burası Bask bölgesine değil, Kantabria bölgesine ait. Ama şu anda burada da çok yağmur var. Neyse ki araba park yerinden çok yakın. Tam şu karşıdaki kafeye gidiyoruz kahvaltı etmek için. Hadi bakalım. Şimdi şu ileride küçücük gözüken tarihi köprüye gideceğiz. Bir bölümünde buraya Ayhan Sicimoğlu da gelmişti. Eğer programlarını izliyorsanız görmüşsünüzdür. Bu balıkçı kasabasından bahsetmişti. Siz de eğer yolunuz buralara düşerse bu küçük kasabalara gelmeye özen gösterin. Çünkü burada gerçekten e, yerlilerin olduğu, İspanyolların yaşadığı, çok turistik olmayan yerleri de görme imkanınız olabilir.
Şimdi Guggenheim Müzesi'nin önündeyiz. İçeri girmeyeceğiz ama siz de bizim yaptığımız gibi önünde duran heykelleri görmeye gelebilirsiniz. Burada fotoğraf çekilebilirsiniz. Bilbao'daki ikinci günümüzde değişik bir e, pincho barına geldik. This one, what is inside this one?
It's a croquette with chistorra and it's got baby squid.
Chistorra. Ah.
Calamari.
Kalamar. Ah, okay.
Mm-hmm.
Bu?
I don't remember.
<laughs> Bunun içinde ne olduğunu hatırlamıyoruz ama küçük bir börek gibi.
Mm-hmm.
Güzel gözüküyor. Bu?
Ventresca. Fileto.
Ton fileto var ekmek üzerinde. Ve buraya özgü beyaz şarap Txakoli istedik. Bakalım deneyeceğiz nasılmış.
Hmm. Hepsi de çok lezzetli. Gurme restoran gibi, değil mi?
Hı hı.
Gurme restoranlarda da porsiyonlar çok küçük gelir böyle. Çok süslü, e, sunumlarla. Bu da ona benziyor ama daha ucuz. <laughs> Pincho Bar'a gelmek daha ucuz. Hmm. Bilbao'dan ayrılmadan önce yapmak istediğimiz bir şey daha var. O da boyoz yemek. Boyoz içinde tereyağı olan buraya özgü bir çörek. Hatta İzmir'de de, e, boyoz denilen çöreklerden var ve bunun da buradan, e, geldiği de söyleniyor. Bilemiyorum doğru mu ama ismi aynı en azından. E, şimdi içeri girip deneyeceğiz bakalım buranınki nasılmış.
Para llevar el bollo de mantequilla bilbaíno.
No me queda ninguno.
¿No te queda ninguno?
No.
Bueno.
Se han vendido todos.
Oh, vaya.
Mm, atravesáis el parque, está por diez hectáreas.
Si me dices la calle, la, la, la pongo, la pongo aquí.
Ah, no. La, la, la.
I stopped it.
Şu dün aldığımız boyozu çok merak ediyorum. Bugün kahvaltı için bunu yiyelim dedik. İçinde tereyağı olan böyle bir, e, çörek. Üstünde şeker var sanırım, toz şekerli. Ben İzmir boyozunu hiç yemedim ama sanki fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla benzemiyor gibi. Şöyle.
Tadı nasıl acaba? Bir bakalım. Hmm. İçinde gerçekten tereyağı var. <laughs> Yani bir katman tereyağı var içinde. Üzerine toz şeker var. Biraz açma gibi. Açmaya benziyor hamuru. Ee, İzmir boyozunu bilenler yazabilirler. Sizce benziyor mu? Yoksa tamamen farklı bir şey mi? Otelimiz.